İlk izlenim, insanlar üzerinde yarattığımız ve 30 saniye içerisinde oluşan düşüncelerdir. Hangi ortamda olursanız olun, yeni insanlarla tanıştığınız zaman onların takdirini kazanmanızı sağlayacak ve etkileyici bir izlenim bırakmanızı sağlayacak ipuçları. Beden dili, ruh haliniz ve kendinize olan güveninizle ilgili karşı tarafa çok şey söyler. Yorgun ve bıkkın haliniz güvensiz olduğunuzu gösterir. Karşı tarafa kendinden emin ve güçlü görünmek istiyorsanız her zaman dik durun. Ses tonunuzu iyi ayarlayın. Araştırmalar gösteriyor ki insanlar yüksek bir ses tonuna sahip kişilerin ne dediklerine bakmaksızın daha az bilgili olduğunu düşünüyor. Sözlerinizi özenle seçin. Olumlu ve ikna edici sözler size tüm kapıları açacak ve insanların kendisini sizin yanınızda rahat hissetmesini sağlayacaktır. Giyiminize özen gösterin. Her zaman temiz ve bakımlı olmaya çalışın. Konuştuğunuz kişiye odaklanın ve her zaman göz teması kurun. Bu sayede karşı tarafın kendini değersiz hissetmesini engelleyin. İlk kez biriyle tanışıyorsanız kendinizi olmadığınız bir kişi gibi tanıtmaya çalışmayın. Samimi olun. İyi bir izlenim bırakmak ve insanların gönlünü kazanmak için kendinize güvenin ve dışa dönük olun.